Merhaba sevgili veliler. Çocuğunuzun eğitiminde acaba doğru yolda mı ilerliyoruz diye hiç düşündünüz mü?
Veya yeni müfredata nasıl ayak uyduracağız, gelişimini nasıl takip edeceğiz diye endişelendiniz mi? İşte tam da bu noktada Giriş Yayınlarından beklediğiniz çözümle karşınızdayız. Dördüncü sınıf süreç odaklı fasikülleri.
Evet, doğru duydunuz. Çocuğunuzun öğrenme sürecini en verimli hale getirmek için bu set yeni süreç odaklı değerlendirme yöntemine göre dizayn edildi. Bu sayede öğretmenler etkinlikler üzerinden anında dönüt verebilir.
Aynen öyle Gamze. Böylece öğrencilerin gelişimi süreç içinde çok daha kolay takip edilebilir. Ayrıca fasiküllerimiz tamamen dördüncü sınıf müfredatına yönelik yepyeni içeriklerle donatıldı.
Peki ya teknoloji? Bu konuda velilerimize ne gibi kolaylıklar sunuyoruz?
Harika bir soru. Her sayfada bulacağınız kare kod çözümleri sayesinde takıldığınız her noktada anında doğru yanıtlara ulaşabilirsiniz. Üstelik etkinliklerin çözüm videoları YouTube üzerinden de yayınlanıyor. Düşünsenize, bir tıkla profesyonel yardıma ulaşmak ne kadar pratik?
Kısacası dördüncü sınıf süreç odaklı fasikülleri, çocuğunuzun başarısını ve gelişimini süreç içinde destekleyen yeni nesil bir öğrenme aracı.
Çocuğunuzun geleceğine bir yatırım yapmak ve yeni müfredata uyumlu dinamik bir eğitim deneyimi sunmak için daha ne bekliyorsunuz?
Detaylı bilgi için Giriş Yayınları web sitesini ziyaret edebilir ve setimizi inceleyebilirsiniz.